Sayıların üstleri çift olduğundan dolayı sonuçlarını bulmamız gerekmekte. 2 üzeri 12, bu da 2 üzeri 3'ün 4. kuvvetidir. Ve birbirlerine götürürler ve 8 olur. Sonra aynı şekilde 2 üzeri eksi 2, o da eşittir 2 üzeri eksi 1 diye dışarı çıkar. Yani 1 bölü 2'dir. Burası eksi 2'nin karesi direkt 4 olduğu için zaten eksi almayacağız. Üzeri çift olduğu için 2 diye dışarı çıkar. Ve eksi 2'nin 6. kuvveti küp kökte gene artı olacaktır. Çift olduğu için 2 üzeri 6 64, o da 4'ün küp olduğu için dışarı 4 çıkar. Şimdi değerleri yerine yazıyoruz. 16 1 çıktı. 15 bölü 2 bölü 6. 6'yı da ters çevirip çarparsak 1 bölü 6, her tarafı 3'e böldük. Çarparsak da cevap 5 bölü 4 çıkar.